Epigenetiğin aslında tıp literatürüne göre olan en önemli katkısı şu: kişiyi hastalandırmadan yaşatmak. Bu daha önemli. Yani hastalanmış olan kişiyi genetiğini müdahale ederek düzeltmek değil, çocukluktan hatta hatta anne karnından itibaren başlayacağınız bir takım önlemlerle o kişinin hayatını hastalıksız yaşatmak, uzun süre yaşatmak mümkün. Şu an günümüz başta nütrigenetik olmak üzere bunun üzerine çalışıyor. Ve bununla ilgili veriler de oldukça yüz güldürücü. Hatta son iddialar, konuyla ilgili popüler kitap yazmış yazarların kitapları da var. İşte yüz yirmi yaşına kadar yaşamak mümkün, yüz elliye kadar yaşamak mümkün diye. Teorik olarak yapılan hesaplar bir insanın ortalama ömrünün yüz yirmi yıl olduğu şeklinde. Bu yüz yirmi yılı yaşadığımız olaylarla, beslenmemizle, toksik maddelerle aşağı doğru çekiyoruz.
İnsan ömrü ortalama yüz yirmi derken kırk beş yılını yaşlı olarak geçiriyoruz. Epigenetikle bu kırk beş yılı da genç olarak geçirme ihtimaliniz var mı?
Genç değil, orta yaşlı geçirmek mümkün. Genç olmak mümkün değil.
Yani yaşlanmayı geri almak değil de durdurmak diyebilir miyiz burada?
Yavaşlatmak diyelim, durdurmak diyelim.
Şu an yapılıyor mu?
Yapılıyor, yapılabiliyor.
Yapılıyor.
Yani
Yeni yeni.